Günümüzün hızlı tempolu dünyasında etki ve liderlik genellikle manipülasyonla iç içe geçmiş bir şekilde görülmektedir. Ancak İsa'nın figürü ilham ve samimiyetin bir sembolü olarak öne çıkıyor. İnsanları harekete geçirme ve umut aşılamadaki olağanüstü yeteneği önemli soruları tabii ki gündeme getiriyor. İsa'nın kitleleri büyüyebilme yeteneği gerçekten içten bir ilham mıydı yoksa duyguları ustaca yönlendirerek kendi amaçlarına ulaşmak için bir manipülasyon muydu? İsa'nın karizmasını kavrayabilmek için önce karizma kavramını anlamamız gerekir. Karizma genellikle başkalarının bağlılık uyandıran çekicilik veya cazibe olarak tanımlanır. İsa'nın karizması toplumun her kesimden insanlar, özellikle de dışlanmış, hasta ve hor görülen kişilere kurduğu olağanüstü bağ ile karakterize edilir. Onun en belirgin özelliklerinden biri derin empatisiydi. Toplumsal etiketlerin ötesini görebiliyordu ve insanlara samimi bir düzeyde bağ kurabiliyordu. Bu da güven ve kabul ortamı yaratıyordu. Karşısındaki kişinin kendi değerlerini hissetmesini sağlıyordu. Örneğin mesela Samiriyeli kadın kuyu başındaki diyaloğu veya vergi toplayıcısı Zeka ile olan etkileşimini hatırlayalım. Sosyal normları yıkarak insanlara sevgi ve anlayış sunduğunu gösteren olaylar içerisindedir bunlar. Ayrıca İsa'nın öğretileri samimiyet, dürüstlük üzerine kuruluydu. Yaşantısı vaaz ettiği değerlerle uyumluydu. Ve bu tutarlılık insanları kendine daha da çok çekiyordu. Sevgi, bağışlama ve merhamet mesajları dinleyicilerin ruhsal ve duygusal ihtiyaçlarına direkt hitap ediyordu. Bu otantik yaklaşım, kişiliğinin etkileyici gücünü artırarak onu umut ve ilham kaynağı haline getirdi. Ancak şu soru kafamıza gelmesi lazım. Bu karizma yalnızca Tanrı'dan gelen bir lütuf muydu, yoksa stratejik bir yaklaşımın sonucu mu? İsa insan psikolojisini içgüdüsel olarak mı anlıyordu, yoksa insanları etkilemek ve onlara ilham vermek için bilinçli teknikler mi kullanıyordu? Onun etkileşimlerini ve öğretilerini inceledikçe karizmasının doğasını ve çağdaş liderlik için dersler çıkarabiliriz. Peki manipülasyon mu yoksa ilham mıydı? Liderlik ve etkinin doğasını anlamak için manipülasyon ve ilham arasındaki farkı kavramamız gerekiyor başta. Manipülasyon genellikle kişisel çıkarlar için insanları kontrol etmeyi ve sömürmeyi içerirken, ilham insanları en yüksek potansiyellerine ulaşmaları için güçlendirmeyi amaçlar. İsa'nın yönetimiyle ilgili önemli sorular şurada ortaya çıkıyor işte. O insanları manipüle mi etti yoksa etkisi gerçekten bir ilham kaynağı mıydı? Bazı eleştirmenler İsa'nın zaman zaman manipülatif davrandığını öne sürüyor. Büyük kalabalıkları harekete geçirme yeteneği mesela. Onun insanların duygusal durumlarına dokunarak desteklerini kazandığını gösteriyor da olabilir tabii ki de. Örneğin, öğretilerinde sıkça insanların en derin arzularına ve korkularına hitap eden unsurlar yer alıyor. Kurtuluş vaadi ve gelecek bir krallık fikri.
Dinleyicilerin de güçlü duygusal tepkileri kesinlikle bunları duyunca uyanıyordu. Bu tarz duygulara hitap etmesi duygusal manipülasyonun bir biçimi olarak görülebilir. Ancak İsa'nın motivasyonlarını yakından incelediğimizde onu tipik bir manipülatörden ayıran önemli farkları var. Onun amacı kişisel kazanç sağlamak değildi. Aksine insanları sevgi, merhamet, ruhsal farkındalığa yönlendirmekti. Anlattığı hikayeler ve paylaştığı kıssalar ise insan deneyimi hakkında derin gerçekler içeriyordu. İnsanları hayatlarını sorgulamaya ve olumlu değişiklikler yapmaya teşvik ediyordu. Daha da önemlisi, İsa'nın insanlarla kurduğu ilişkiler samimi ilgi ve şefkatle mühürlenmişti. Manipülatif liderler genellikle başkalarının zayıf noktalarını sömürürken, İsa empati ve anlayışla yaklaşıyordu. İnsanların mücadelelerini dinliyor, yargılamak yerine onlara destek ve şifa sunuyordu. Bu temel fark onun etkisini manipülasyonun ötesine taşıyarak gerçek bir ilham kaynağı haline getirdi. İsa'nın tabii ki karizması vardı. Sadece dini tarih üzerinde değil, çağdaş liderlik anlayışı üzerinde de silinmez bir iz bıraktı. Onun insanlarla kurduğu güçlü bağlar ve ilham verici etkisi zaman ve kültür sınırlarını aşarak günümüz liderlerinin de kullandığı dersler haline gelmiştir. İsa'nın karizmasından çıkarılabilecek en önemli derslerden birisi otantikliğin gücüdür. Bugün birçok lider gerçek benliklerinden uzak yapay bir imaj sergilerler. İsa şeffaflık ve dürüstlük konusunda örnek teşkil eder. Kendi zorluklarını ve tereddütlerini açıkça paylaşır. Takipçilerine de kendilerini açmalarını teşvik eder. Ayrıca başkalarına hizmet etme odaklı bir liderlik anlayışına sahiptir. Onun örneği mesela gerçek liderliğin güç veya kontrol değildir. Başkalarını yükseltmek üzerine kurulu olduğunu gösterir. Bu hizmetkar liderlik modeli günümüzde sevgi, empati ve sosyal sorumluluk arayan insanlarla güçlü bir şekilde yankılanmaktadır. Martin Luther King Junior, Rahibe Teresa, Nelson Mandela gibi isimler benzer özellikler taşırlar ve karizmalarını adeta eşitlik ve barış için kullanan figürlerdir. Ancak şu soru hala geçerliliğini koruyor. Modern liderler karizmalarını ilham için mi yoksa manipülasyon için mi kullanıyorlar? Bu öz farkındalık ve etik liderlik anlayışıyla başlıyor işte. İsa'nın hayatındaki dersleri incelersek modern liderler de gerçek bağlantılar kurabiliriz bu konuda. İsa'nın karizması gerçek liderliğin insanlara nasıl ilham verebileceğinin en büyük örneklerinden birisidir. Onun yöntemi manipülasyon muydu yoksa gerçek bir ilham kaynağı mıydı? Birazcık tereddütlüdür. Bu soruya cevap ararken onun empatik, otantik ve hizmet anlayışını temel alan bir yaklaşım görüyoruz. Kendi liderlik yolculuğumuzda İsa'dan örnekler çıkarabiliriz. Tabii ki de bu şahsi fikirlerdir.
Ama yine de söylemek gerekir. Bir lider otantik, empatik ve şeffaf olmalıdır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.